Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Demet Özdemir ve Can Yaman Erkenci Kuş dizisinde birlikte başrolü paylaştılar ve dizi döneminde aşk yaşadılar, ancak çiftimizin aşkı kısa sürdü. Dizi bittikten sonra yollarını ayırdılar ve her ikisi başka aşklara yelken açtı. Biz de muhteşem çiftimizin birbirinden muhteşem ve güzel karelerini sizler için her daim sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olup videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.